Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu oyunda üstümüzü değiştireceğiz. Böyle bir oyun. Aa, bunlar çok tatlı ya. Üstümüzü değiştireceğiz gördüğünüz gibi. Böyle insanlar gidiyor böyle üstünü değiştiriyor. Benim karakterim de normal böyle gördüğünüz gibi. Şimdi hadi giyinelim. Ay. Evet, ne giysek? Önce her şeyimizi çıkartalım. Tamam. Şöyle biz bir saç giyelim bence. Şu güzel olur mu acaba? Yok ya, olmaz. Ben değişik bir saç istiyorum. Değişik. Acaba bu nasıl? Bakayım. Ay çok güzelmiş. Şöyle ne giysek? Ay şunu giyeyim ya, çok beğendim. Bu arada bende Robux'lu var bu. Ama giymedim. <laughs> Neyse. Başka ne şapka giysek acaba? Şunu giyeyim ya. Ay çok tatlı öyle bak. Ana, bu çok tatlı. Tamam. Şimdi ne giyelim? Gözlük olarak gözlük gözlük. Ay burada neler varmış neler. Ben bunlara bayıldım ya. Buradaki şeyler çok güzel. Şunu giyeyim. Giyeyim yok ya. Şunu giyeyim, gözlük çok güzel. Başka bir şey var mı acaba? Şu ne acaba? Anlayamadım acaba. Bakayım. Ana şey bu. Neydi? Adını bilmiyorum ya. Of ya, keşke takmasaydık. Hiç beğenmedim ama. Neyse dursun işte. Yüzümüzü değiştirelim. Aa, benim Layla yüz varmış burada. Hmm, ben hiçbir yüz giymeyelim. Çünkü ben şunu giymeyi düşünüyorum. Bence çok iyi ya. Bayıldım. Bir tane kıyafet giyelim. Şunu giyeyim ya ben. Giyeyim. Allahu Ekber. Evet. Şöyle.
Evet arkadaşlar.
Şöyle şunu yapalım. Ana! Hazırız. Ve şimdi ne üstümüzü değiştirelim. Bu sefer şu saçı giymeyi düşün. Sadece siyah olacağım ben ya. Ben ne? Siyah olacağım ben. Bakalım neler varmış siyah olarak. Evet. Bakalım. E burada siyah hiçbir şey yok ki. Güzel bir şey. Varlar ama güzel değiller. Hadi bakalım. Aa şu siyahmış. Şunu giyelim. Yine siyah. Ay işte. Ay ben bu şapkaya bayıldım ya ama. Sonra beyaz yapacağız. Giyeriz. Kim bilir. Evet. Neyse. Bir dakika, bu ne? Bence hiç güzel olmaz. Çünkü üstümde şey var ya. Bakalım burada var mı acaba şey o. Siyah bir şey var mı? Oo, bir sürü siyah şey var. Burada beyaz var. Bir dakika, burada ben... Oh my god. Çok güzel. Ben bayıldım. Yüz giymeye gerek yok. Siyah kıyafet çok kolay. Ay gidiyor. Evet. Hareketimizi yapalım. Sonra.
İki tane yapalım.
Ay neden olmadı ya? Evet. Arkadaşlar. Güzel oldum bence ben. Şimdi beyaz zamanı.
Ne yapayım?
Asya beyaz olalım.
Tamam.
Asya Prenses de yanımızda gördüğünüz gibi. Tatlış Asya.
Ee,
Ben, ben beyaz olmamız lazım.
ben nasıl her şeyimi çıkartacağım?
Al. Şeyleri bulabilirsin. Bir, iki, üç her şey beyaz.
Neyse. Tamam.
Saç sarı olabilir çünkü beyaz saç yok bence. Öyle düşünüyorum. Olsa aha varmış.
Nerede?
Sen ara kız.
Ne?
Ben başka bir şey şöyle. Ben beyaz saç. Oh my god. Çok güzelmiş. Ben buna bayıldım ya. Hayır sadece beyaz Asya beyaz.
E o biraz yok.
Var ki var.
E ben onu istiyorum ben.
Tamam. Evet. Ay ben buna bayıldım. Siyah ve beyaz olsun Asya. Ben bayıldım ya. Bu ya çok güzel. Yok, yok sadece beyaz olması lazım. Kaldırın. Olmaz. Şeyimiz böyle tabii ki.
Evet, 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 evet. Du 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 du. Evet. Ne var acaba beyaz? Aa, şurada fil varmış ama gri. Gri renkte. Ay şu beyazmış, bayıldım ya. Çok tatlı. Başka beyaz bir şey var mı acaba? Güzel olarak. Hmm. Ay şu gidip kendime <laughs> odaya gelebilirim.
Melek.
Ne?
Ama beyaz kıyafetler yok ki.
Ne yapalım? Belki vardır, arayalım yani.
E baktım yok vallahi.
Tamam o zaman sadece bilmiyorum. <laughs> Allah'ım sen bana yardım et.
Aşağı
Aa, paşur. Evet. İlk önce ben neredeydim? Ha tamam. Şimdi bu şunu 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 şunu.
Melek lahtalar var mı?
Yok. Vakta yok. Yani cidden böyle durmak için şey yok. Yok. Keşke olsaydı. Iy, ay, ay. Evet. Neredeydik biz? Beyaz mıydı?
Evet.
Tamam. Unuttum birden. Ay ben buna bayıldım. Ay.
Ben gittim.
Ben bitmedim hiç. Bana bakma ya. Ben böyle değilim.
Bakmıyoruz ama seni gördüm ben. Şöyle e, lulu bir saçın vardı.
Hayır vallahi öyle değil.
Nasıl o zaman yani?
Göstermeyeceğim.
Bu musun sen?
Hayır ben öyle değilim kız. Neredeyim? Ben şu görüyor musun? Şurada bir beyaz kız var, oyum ben. Beyaz şapkalı.
Ne?
Beyaz şapkalı.
Wanna wanna wanna
Oo.
Ya ama Yusuf ya. Ama Yusuf ya.
Bakalım.
Ya.
<laughs>
Ya.
Her şeyi tekrarlıyor. Ay buçuk ay. Ay buçuk ay buçuk ay buçuk. Ay. Of ya, güzel beyaz şey yok ki. Aman. Bu neymiş?
Ben hazırım baba.
Bu ne ya? Ben bunu istemiyorum.
Melek, lahtalar var mı?
Ben nerede bunu çıkartacağım?
Ha?
Hayır.
O zaman niye bu kızın lahtası var?
Çünkü o satın almış.
Satın almış.
Yusuf sen ne yapıyorsun orada?
Ha?
Fıçı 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 yapıyor. Ne yapıyor? Ben gidip Yusuf'a bakacağım. Allahu Ekber işte öyle.
Bu musun sen?
Yo.
Bu musun? Şu musun?
Ne yapıyorsun sen? Oyuncakları almış.
Ha?
Git git.
Ne aldın?
Oyuncak almış Yusuf.
Niye?
Melek neredesin Allah'ını seviyorsan?
Söylemeyeceğim. Ay beyaz tek bluz var ya biz.
Hadi kız sen, kendinin yanında görüyor musun?
Hayır.
Beyaz saklı iki tane kulikle.
Neyli neyli?
Kulikle.
<laughs> At kuyruğu mu?
Hayır, iki tane e,
At kuyruğu işte böyle. Kulik at kuyruğu demek. At kuyruğu.
tövbe tövbe. E, at kuyruğu değil.
Ne?
Man, e, var ya kulik.
Ha tamam anladım.
De o görüyor musun?
Hayır. Baba merhaba. Merhaba.
Neredesin?
Yanındayım kız deli.
O musun? Ben, ben araba istiyorum.
Evet.
Araba.
Görmüyor musun beni?
Merhaba, merhaba. Seni. Ben. Ben seni ben. Ben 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 çaka.
Fışır fışır fışır.
Çaka.
Şöyle bir de şöyle dans yapalım.
Bye.
Ne?
Tamam.
Evet. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve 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 bildirimleri açmayı ay bildirimleri açmayı unutmayın.
Bye bye. Bye bye. Miau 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 miau. Ah. Yeah.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Okay.